Asla batmaz denen aşklar bir Titanic gibi nasıl batar? Haydi izleyelim.
İlk başta her şey masal gibiydi. Göz göze geldiğimizde. Sanki hiç bitmeyecek bir yolculuktu.
İlk başta her yemek bir kutlamaydı, sonra sadece bir zorunluluk.
Dışarıdan mükemmel görünüyorduk, içeriden çürüyorduk.
Sorunlar birikti ve sonunda su almaya başladı içimiz. Birimiz kurtulmak istedi. Diğerimiz batmamak. O elimi bırakmadı. Ama artık hiçbir anlamı kalmamıştı. Her şey bitti. Ama ben hala buradayım. Nedenini bilmiyorum.
Sonsuz dediğimiz yolculuk buz gibi bir gerçekle sona erdi.
İşte tüm bu gerçekleri keşfetmek için kanalımıza abone olunuz.
Burası Çapkın Damat. Daha fazlası için kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Yaşadıklarınızı ve başınızdan geçenleri mutlaka yorumlarda yazınız. Sizin için buradayız.
Gerçekleri konuşmak cesaret ister. Biz konuşuyoruz. İlişkiler, oyunlar ve gerçekler.